Sevgili dostlar merhaba. Saatbilgicisi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle benim için çok sürpriz olan bir saatle sizlerle birlikteyiz. Bir Hublot Classic Fusion. Hublot, çok fazla detayına girmeden tarihinden kısaca bahsedecek olursak, bin dokuz yüz seksen yılında İtalyan iş insanı Carlo Crocco tarafından İsviçre'nin Nyon şehrinde kuruldu. Yenilikçi, cesur tasarımlar, lüks ve kalite olarak kendini tanımlayan Hublot, o günden bugüne lüks saat üretimi yapmaya devam ediyor ve kendine has bazı tasarımları savunuyor ve bunları uyguluyor. Elimde görmüş olduğunuz saatte Classic Fusion'da aslında biraz I W C Ingenieur, biraz Audemars Piguet Royal Oak modelini andırsa da bu tasarıma özgün bir tasarım deniliyor. Ben de bazen gerçekten anlamıyorum. Yani bu kadar birbirine benzeyen ama özgünlükte ısrar eden tasarımlar nasıl olabiliyor? Neyse, gelirsek şimdi Hublot markasına. Bin dokuz yüz seksen yılından bugüne diğer İsviçre saatlerine göre tabii ki daha genç, çok daha genç bir marka. Elimde görmüş olduğunuz saatte iki bin on dokuz yılındaki satın alınmış iki bin on dokuz yılındaki bir versiyon. Saate kısaca değinecek olursak çok güzel simsiyah bir kadranı var. Şöyle göstermeye çalışalım. Bakır renkli, bakıra kaçık, biraz altın gibi gözüken bir bakırımsı sarımtırak bir renk ve indislerdeki saat bir, iki, üç, dört gibi gösterilen kısımlarda da aynı malzeme ve aynı renk tonu yakalanmış. E, kasasındaki kenarlar ve bir noktaya kadar çok ince işlenmiş ve parlatılmış bir malzeme çelik var. E, karşıdan baktığımızda bezeli fırçalanmış çelik ama yandan baktığımızda yine yan tarafı parlatılmış bir şekilde. Bu arada bir parçamız var. Bu parça biraz şöyle hissiyatına baktığımızda plastik gibi ama e, tam olarak plastik de değildir diye düşünüyorum. E, sevgili dostlar, kordonu bağlamak için burada gene bezelde kullanılan özel vida kullanılmış. Bunun özel bir tornavidası var. Şöyle iki ağızlı gibi. O şekilde kordonu çıkarıp takabiliyorsunuz. Sonra arkasına baktığımız zaman hemen şöyle bir açalım. E, kendi mekanizmasını görüyorsunuz. Bu mekanizma Hublot tarafından üretilen Stel-, Sellita S V üç yüz İsviçre yapımı kronometre sertifikalı bir mekanizma. Bu mekanizmada kırk iki saatlik güç rezervi ve yirmi sekiz bin sekiz yüz vuruş var. Şöyle göstermeye çalışayım. Şöyle de iki yönlü de çalışabiliyor. Yine Hublot aynı saatlerde, yine bu modelde Classic Fusion'da E T A'nın Valijux yetmiş yedi elli mekanizmasını, ayrıca yine Hublot'un in-house olarak ürettiği Hublot H U B on bir on iki mekanizmasında kullanılıyor. Ama bu elimde Sellita S V üç yüz mekanizma var ve Hublot Genevre Collection diye bir ifade var. Vendôme Collection diyor ve burada bir seri numarası var. Ve kordonun arkasında da Hublot kabartmaları yazıyor iki tarafta da. Çok özel bir toka var. Yine saatle aynı görünümü ve aynı parlaklığa sahip aynı malzeme. Ee, şöyle iki adımlı diyeceğiz sanırım buna. Şuradan basıyorsunuz, şu şekilde açılıyor. Aynı şekilde bu saate doğru kalınlıkta bir deri kordon da kullanılabilir ama bence silikon bu saate gayet gitmiş, hem kadran rengine uyumu itibarıyla da hem de şıklığı itibarıyla da bence gayet mantıklı olmuş. Şuradan gevşeterek ayarını değiştirilebilir. Bileğe göre ayarlanabilir. Bu şekilde. Şimdi gelelim saatimizin ölçülerine. Hublot tabi herkesin tarzı olacak bir saat markası değil. Şöyle bir en geniş iki noktasını ölçersek kırk sekiz milimetre. Kurma kolu olmadan ölçtüğümüzde de tam olarak kırk dört nokta altı milimetre. Sadece bezelini ölçmeye çalışalım. Bezeli de kırk bir nokta dokuz milimetre geliyor. Saatin en uzun iki noktası boyunu, boynuzdan boynuza ölçtüğümüzde elli iki milimetre geliyor arkadaşlar. Kalınlığına baktığımızda da hemen kalınlığını ölçmeye çalışalım. on iki nokta dokuz milimetre. Şimdi kordonuna bakalım. Kordonumuzda yirmi beş milimetreden en alt noktasını ölçtüğümüzde de yirmi bir nokta altı milimetreye kadar düşen bir kordonumuz var. Saatimizin genel özelliklerinin yanında bir saat üç yönünde bence küçük kaçan, küçük boyutlu olmuş bir tarih penceremiz var. Bu şekilde ve şöyle yaptığımızda saatin bir Ses geliyor. Bir kurma hareketi yapmış oluyorsunuz ama tabi buna da ihtiyaç yok. Ve saatlerinizi nasıl kurmalısınız? Mesela saati bıraktınız. kırk iki saatlik güç rezervi doldu ve durdu. Ben şunu yapıyorum. Hemen elime alır almaz saati güncel saate güncel saate getiriyorum. Güncel saate getirdikten sonra kapatıp birkaç tur çeviriyorum. Güç gelsin rahatlıkla zorlanmadan başlaması için. Daha sonra tabii ki direkt koluma takıp kendi mekanizmasal gücünü elde etmesini sağlayacak şekilde koluma takıp yoluma devam ediyorum. Genel olarak bir hemen ağırlığına da bakalım. Saatimizin ağırlığı yüz on sekiz gram. Evet arkadaşlar, kordonun hafifliğinden dolayı biraz saat ağırmış gibi geliyor ama bence yüz on sekiz gramlık bir saat bu kadar, e, bu kadar içinde malzemenin olduğu ve bu kadar ince işçilikle üretilmiş bir saatin yüz on sekiz gram olması bence gerçekten iyi bir değer, güzel bir değer. Sevgili dostlar, bugünkü saatimiz Hublot'un Classic Fusion modeli ve, e, bu modelde genel incelememizi yaptık. E, siz bu saati paradan bağımsız olarak dizaynını ve, e, kendi kolunuzda takıp takmayacağınızı aşağıda yorumlarda belirtirseniz sevinirim. E, mesela benim kendi koleksiyonumda bir Hublot yok ama Hublot'u ben, e, kişisel olarak çok, e, takip ettiğim ve sevdiğim ve beğendiğim bir marka olmadığı için koleksiyonun, kendi koleksiyonumda yer vermedim. Vermeyi de düşünmüyorum ama tabii şu saati de şöyle incelediğim zaman gerçekten işçilik olsun, e, küçük detaylar olsun, gerçekten muazzam bir işçilik. Güzel yapılmış. Gerçekten, e, her bir detay düşünülerek, tasarlanarak yapılmış. Güzel bir ürün. Ama, e, bilmiyorum, belki şu dakikadan sonra fikrim değişir mi? E, şu ana kadar edinmediğim bir ürün oldu. Sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.